Kur'an-ı Kerim'de kadın hakları, aile, miras gibi konuları ele alan sure hangisidir?
Vallahi bilmiyorum ya. Var da öyle bir süre de.
Evet.
Onu bilmiyorum.
Kadınların toplum içindeki yeri, miras, aile hukuku gibi konuları içeren sure hangisidir?
Vallahi şimdi
Yani hangi sure içerisinde bu konular yer alır?
orasını bilemiyorum vallahi.
Kadınların toplum içindeki yeri, miras ve aile hukuku gibi konuları içeren sure hangisidir? Kur'an'da hangi surede bunlardan bahsedilir?
İyice bilemeyeceğim.
Bilemeyeceğiz mi? Kur'an-ı Kerim'de hangi sure içerisinde kadınların toplum içindeki yeri, miras, aile hukuku gibi konular yer alır?
Vallahi şu anda bilgi sahibiyim ama çok sıkıntılıyım, o yüzden aklıma gelmiyor.
Tamam. Kur'an-ı Kerim'de kadın hakları, miras, aile hukuku gibi konuları ele alan sure hangisidir? Bilemedik mi? Siz hanımefendi? Teşekkür ederiz. Kur'an-ı Kerim'de kadın hakları, aile, miras gibi konuları içeren sure hangisidir?
Aslında hep izliyordum ama çok güzel de cevap veriyordum ama şu an evet şu an heyecanlandım ama
Yani bir suremiz, evet, izlerken cevap verebiliyorduk diyorsunuz. Yani miras konuları ele alınır. İslam'daki kadın hakları ele alınır. Aile hukuku, kadın erkek ilişkilerinin ele alındığı sure.
sure Bakara suresi değil ama Meryem suresi de olamaz.
Bakara değil. O da değil.
Neyse sen söyle, ben de öğrenmiş olayım.
Kapattık, söyleyeceğim. Kadınların toplum içindeki yeri, miras ve aile hukuku gibi konuları içeren sure hangisidir?
Nisa suresi değerli kardeşim.
Nisa suresidir. Evet. Ne anlatır Nisa suresi tam olarak?
Nisa suresinde Rabbimiz kadınlara, erkeklere mirastan ne kadar pay verileceğini, efendim kadınların haklarını, hukuklarını, kadınlara nasıl davranılması gerektiğini en güzel şekilde, en lisani kavlin şekilde anlatır Rabbimiz. İnşallah da biz de buna uyar ve o şekilde yaşarsak inşallah Osmanlı ecdadımıza yakışır şekilde neslimizi devam ettiririz.
Teşekkür ederim. Bravo. Yani bir suremizin içerisinde kadın haklarından, evet, Nisa suresidir.
Nisa. Nisa suresi.
Ne anlatır tam olarak?
Kadınlara verilen hakları anlatıyor işte.
Miras.
İslam'daki yerini, kadınların İslam'daki yeri, hani biz şu an değersiz görüyoruz kendimize hep kadınlar olarak.
Estağfurullah.
Yok yani hani genel olarak öyle hep erkeklere erkeklere diyoruz ya. Ama Kuranı Kerim kadınlara Nisa suresinde çok güzel imkanlar sunuyor.
Evet.
Mirası eşit payla üçte birini vermesini istiyor.
Eş tarafından da 3'te 1 olursa denklenir diyor.
Eşlere denklenir diyor. Ondan sonra işte eşlere nasıl davranılması gerektiğini anlatıyor. Anlatıyor işte güzel şeyler anlatıyor.
Evet, aslında Kur'an kılavuzdur okuması bile, ne diyorsunuz?
Bilene diyoruz inşallah Rabbim erkeklerin de okumasını nasip etsin o ayetleri de.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ona göre de.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bravo.